Ha bak yavruyu gördün mü orada?
Aa, burada daha çok değil mi?
Karşı bak burada yavru var.
Ölmüşler.
Aa şu hareket eder dürtersek. Aa onu bir dürterek. Diğeri. O da gitmiş.
Yok.
Öbürü de ölmüş. Aa bak hocam gitti.
O canlı.
Aa, altına girdi altına.
Bu da çok sürmez zaten. Ya bunlar Pınar'dan gelen suda böyle bu hale geliyor değil mi?
Evet, temiz suda.
Temiz suda bu hale gelir.
Gaziantep ili Nizip ilçesi Salkım mahallesindeyiz. Ee, kirli akan suyumuzu test edilmesi için laboratuvara götüreceğiz. Tarih on birinci ayın on ikinci ayın on biri iki bin yirmi iki. Maksadımız kimseyi galyana getirmek değil, provokatörlük yapmak değil, kuruyan canları, ölen balıklarımızı ve bulaşıcı hastalıkları önlemek için yapmaktayız. Kuruyan ağaçlarımızı da sana zahmet çekebilirsek. Evet, kış olduğundan dolayı belki yapraklar kuru ama buralarda yemyeşil ağaçlıklar vardı. Kavak ve çınar ağaçlarımız maalesef atık suyun yüzünden bunlar kurumuş. Daha kötü hastalıklara, e, yani hastalıklar ilerlememesi için önlem alınmasını rica ediyoruz. Şu anda maske ve eldivenle dolaşıyoruz zaten. Kokudan.
İşte karışıyor, karışıyor. Bunlar su dolu lan. Suyu karışıyor, altına altına dolu. Altına böyle çıkıyor.
Hı.